Çocuğumun dikkat dağınıklığı var. Bunu homeopatiyle çözebilir miyiz hocam?
Çözülebilir tabii ki. Benim en sık gördüğüm homeopatik remedilerden bir tanesi tüberkülonum. Tüberkülonumda bu çocukların hemen hemen neredeyse hepsinde dikkat dağınıklığı var. Odaklanma sorunu yaşıyorlar, dürtüsellik var. Ben genelde şöyle özetliyorum. Ailelerde hemen evet hocam böyle diyorlar. Aktif parlak bir zihin ancak kolayca sıkılıp sürekli yeni şeylerle oyalanma ihtiyacı. Ve diş gıcırdatmayı çok görüyoruz bu çocuklarda. Yine bu çocuklarda öfke atakları çok oluyor. Saman alevi gibi parlıyorlar ve hemen bitiyor. Öfke sonunda bir kişiye zarar ya da bir nesneyi kırdılarsa kendilerince gönül almak istiyorlar, özür diliyorlar. Fiziksel hastalık olarak bunlarda geniz eti, kulak sıvısı, egzama, bronşit, bronşiolit bunları çok sık görüyoruz. Yine buna benzer bir remedi daha var. Stramonium. Burada da yine öfke, işte davranış sorunları, şiddete meyilli, vuran, kıran, özellikle ısıran çocuklar. Bu stramonium'un karakteristik özelliği de özellikle korkular çok bu çocuklarda. Karanlık korkusu, yalnız kalamama, köpeklerden çok korkarlar. Böyle yansıyan objeler, suya girmekten korkarlar. Kafalarına banyo sırasında su dökülmesini sevmezler. Bunlar karakteristik özellikleridir. Bir de bunlarda nightmare dediğimiz yani gece kabusu, karabasan tarzı, o gece terörü denilen durumları çok görürüz. Bunun da ortak özelliği dikkat dağınıklığı ve hiperaktivite sendromudur.